Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir Neziaaan Mutfakta videosuyla daha karşınızdayım. Şimdi direkt mutfağa Evet, mutfağa geldim ve bugün sizlerle mutfakta ne yapacağımızı söylüyorum. Aslında bunu çok önceki videolarımda, şuradan gidin bakın, söylemiştim. Bu renkli makarnaları deneyeceğiz. Böyle sebzeli makarna bunlar. Burada turuncusu, normal beyazı ve yeşili var. Bugün bunları pişireceğiz, haşlayacağız, yapacağız. Ben bunların, bu turuncuların havuçtan, yeşillerin brokoliden ve bu sarımsı gibi beyaz gibi olanların da karnabahardan olduğunu düşünüyordum. Çünkü yani sebzeli yazıyor. Ama sonradan fark ettim. Burada siz de görüyorsunuz. Domates ve ıspanak var. Arkasında da yazıyor zaten. Domates, ıspanak ve sade kesme makarnadan oluşuyormuş diye. Biraz üzüldüm. Çünkü bunları çok severim. Severim gerçekten. Yalan söylemiyorum. Bunu ısırmak gibi bir planım yoktu. Ama ben ıspanak sevmem. Ispanak olduğunu bilmiyordum. Bakalım bunun içinde makarnaykenki halinde tadı nasıl? Hep birlikte göreceğiz. Açılma sesi. Ay, ay. Hadi ocağa doğru gidelim. Oluyor ocağın üstünde şu an. Neden hiç konuşmadığımı bilmiyorum. Ay, şura az önce kesilmişti. Yani tencereyi alırken görmüyorsunuz ama kesilmiş. Şimdi tuzumuz, yarama tuz bastım. Instagram videosu çekiyorum. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şuradan hemen beni bulun, edin, takip edin.
Size yorum yapmayı çok isterdim bu harika yemeğim hakkında. Ama bunun sadece rengi farklı. Yani normal makarnadan çok yani bir farkı yok. Ve öyle bir domatesmiş, ıspanakmış hiçbir tat da gelmiyor. Ama sanki bir şey var. O yüzden biraz da tatsızlaşmış gibi. Tuhaf yani. Böyle o ho diyebileceğim hiçbir şey yok. O zaman videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni bahsettiğim Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.